Ben buraya sulh için geldim efeler. Benim derdim sizinle değil, Yanık Efe'yle. Bizi birbirimize düşürenlerle.
Hoş geldin baba.
Hoş gördük. Seher en baştan beri benim safımdaydı. Ne yaptıysa benim için yaptı. Bunu herkes duysun ve bilsin. Bizler Efe'yiz. Kah hata eder, kah günah işleriz. Kah fevri davranıp kardeşlerimizi kırarız. Lakin hatamızdan dönmesini de, özür dilemesini de biliriz. Fazla söze hacet yok efeler. Birileri bize oyun etti. Birbirimize düşürdü. Bu işin arkasındakileri bulacağız. Yanık denen köpek de maşalarıydı. Sizlere ettiklerini biliyorum. Lakin birlik olup bu yılanların tekerine çomak sokacağız.
Bizim de hatamız oldu Dağıstanlı.
Canınız sağ olsun. Ayşe bacı nerede?
Haber yok. Başına bir şey gelmemiş olsun diye dua ediyoruz.
Kaptan! Kaptan!
Ne var bre?
Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Ne bakıyorsun be? Çalıştırsana.
Söylüyor sen misin?
Ne yazıyorsa o işte. Hadi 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 yola koy hadi.
Biraz daha vaktimiz var.
Niye? Şirketi hayriye vapurum bu ha. Hadi yola çık diyorum sana.
İki kişi daha gelecek.
Ha, bekleyemeyiz. Kaptan bekleyemeyiz. Bak, bak para var. Yeterince para var ha. Al senin olsun.
O iki kişi de parasını verdi. Onların da canı kıymetli. Bekleyeceğiz. Gelsinler gidelim.
Kaptan!
Ne var bre?
Tevfik! Nereye gidiyorsun?
Buradan çok uzaklara. Bırakıyorum artık seni. Bir daha beni görmeyeceksin. Konuştuğumuz gibi.
Öyle konuşmadık. Sen daha beni Azize'ye götüreceksin.
Götürecektim. Ya niyetimde samimiydim. Lakin insan ateş altında olunca...
Sen Azize uğruna beni sırtımdan vurdun. Şeref, namus, haysiyet her şeyi yerle bir ettin. O kadar seviyordun Azize'yi. Şimdi öylece ölüme bırakıp gidecek miydin?
Katiyen. Katiyen bırakmayacaktım. O ahmak efeler baskın yapınca kendi canımla Azize'nin canı arasında kaldım.
Kendi canını tercih ettin tabii.
Yani insan gayri ihtiyari kendi canını seçiyor.
Bütün insanları töhmet altında bırakma. Sen tercih ediyorsun Tevfik. Madem senin canın bu kadar kıymetli, o halde seni öldürmeden söyle bakalım Azize nerede?
Beni bırakacaksın ama değil mi? Bakma öyle. Bu kadar kıymetli bir malumatı sana bedava verecek değilim herhalde.
Azize nerede?
Silahını indir Cevdet.
O kurşunları da çıkardık kardeşim. Sen mantıklı bir adamsın. Ailen, Azize. Her şeyden mühim senin için. Beni bırakacaksın, söz mü?
Azize nerede Tevfik?
Azize, Bozdağ'da kırk değirmenin yakınındaki bir bağ evinde. Ah be. İkimiz de istediğimizi aldık işte. Sen, sen Azize'yi hak ediyorsun. Ben de, ben de özgürlüğümü. Denedim Cevdet. Denedim, gördün. Çocukluğumdan beri denedim. Olmuyor işte, olmuyor. Havasından mı, suyundan mı? Tevfik olarak denedim. Yanık Efe olarak denedim. Beceremedim, anlıyor musun? Beceremedim. Hep sonu ölüm. Hep ölüm. Ama artık yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Ve ben gidiyorum. Acele etmen lazım. Fazla vaktin yok.
Tevfik!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.